Yakalarımızda gök mavi kurdelelerle Doğu Türkistan'da Çin zulmüne maruz kalmış soydaşlarımıza dikkat çekmek istiyoruz. Bugün Çin toplama kampı ve cezaevlerinde beş milyondan fazla Uygur Türk'ü tutukluyken, asimilasyona tabi tutulurken, asrın en korkunç soykırımı uygulanırken Diyanet İşleri Başkanlığı neden sessiz kalmaktadır? Nerede din kardeşliği? Ülkenin Sayın Cumhurbaşkanı gençlerin evlilik meselesiyle ilgili iki kelam ediyor. Ertesi Cuma namazı hutbesinde tüm ülkede bu konu konuşuluyor. Fakat zulüm gören soydaşlarımız ve din kardeşlerimizle ilgili tek kelime edemiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı gerçek gündemi takip etmeye davet ediyorum. Makam korkusuyla Cumhurbaşkanlığı sözlerini takip etmekten vazgeçsinler ve özgür iradeleriyle Atatürk'ün Diyanet İşleri Başkanlığı gibi hareket etmeye, ilk Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Rıfat Börekçi Hoca Efendi gibi dik duruşlu ve gerçek din alimi görünümüne fikren ve zikren geri dönmeye davet ediyorum. Bakın Hazreti Ali ne diyor? Bir zulme engel olamıyorsanız onu herkese duyurun.
Değerli arkadaşlar lütfen.
Eğer İslam dünyası Müslüman arıyorsa Doğu Türkistan Müslümandır. Eğer Türk dünyası Türk arıyorsa Doğu Türkistan Türktür. Eğer insanlık insan arıyorsa Doğu Türkistan'da katledilen insanlıktır. Yüce Allah Hud suresi yüz on üçüncü ayeti kerimesinde وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءِ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ.
Değerli arkadaşlar lütfen.
Zulmedenlere meyletmeyin. Yoksa size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra yardım da göremezsiniz. O yüzden Diyanet yetkililerine diyeceğim odur ki, Müslümanların imamı olun, hükümetin değil. Hükümetin kelamlarını millete anlatmayın, Allah kelamını anlatın. Bilesiniz ki bu durum sizin için daha hayırlıdır. Aksi durum ise sizin imanınızın zayıflığına delalettir.